Evet, eski yarışmacılarımız burada. Hep eski diyorum ama yeni yarışmacılarımız, ama eskiler onlar. Şimdi VTR'lerimiz var, komik görüntülerimiz var. Bunların hepsi var. İki finalistimiz de çok konuşmaya meyilli değil. Çünkü onlar heyecanlandıkları zaman genelde konuşmuyorlar fazla. Nefeslerini tutup bekliyorlar. Ada konserlerinde hep öyle oldu. Bu akşam da aynı heyecanı onlarda görüyorum. Ve isterseniz bir VTR'ye daha gidelim. Çünkü bu da ilginç. Yarışmacılarımız biliyorsunuz duygularını Survivor All Star'da kameralara karşı ifade ettiler. Ve kameralara anlattılar. Biz onların ne hissettiğini, neler düşündüklerini hep onlar kameraya doğru konuşurken anladık. Siz anladınız onu ama bazen biz anlayamadık ya da bazı gariplikler oldu. Şimdi yayınlanmamış konuşma görüntüleri ekranlara geliyor.
Süper.
Vay.
Pa, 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 pa.
Patates mi, patates mi?
Patates!
Patates değil mi?
Patates.
Ama bir şey söyle ya.
Ben mi?
Bana bir söyle.
Vallahi billahi bilmiyorum zaten ya.
Alo.
Efendim.
Alo.
Alo.
Işık güzel mi?
Harika, çok harika.
Saçlarım güzel mi?
Çok güzel.
Vücudumun kontrolünü kaybetmiş durumdayım. Yani kontrol, kas. Aha.
Duramıyoruz. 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 Duramıyoruz.
La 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 la. Ba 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 ba. Söz vermiştim, söz vermiştim, söz vermiştim.
Koptu, kayış koptu ya.
Ne dedim ama ne dedim, ne dedim, ne dedim, ne dedim. Alıp gideceğim demedim, dedim, dedim, dedim. Aldım geldim, aldım geldim.
Ne verdiniz bu arkadaşa? Hindistan cevizi yaramıyor.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Hadi be. İnternette Pascal Nouma yaz. No, no, pardon. Search et. Karşına hırs çıkar. Hırs, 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 hırs. Ne? <laughs> İnternette Pascal Nouma yaz, search et. <laughs> İnternette Pascal Nouma yaz, search et. İnternette Pascal Nouma yaz, search et. Karşına hırs çıkar. Geliyorum!
Yo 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 yeah.
Yo yo! 65 gün oldu kafayı yemek yemek üzereyim.
Boş laflar rüzgarla. Tarlaya ektim soğan. Çıkılmaz bu yana.
Adam gibi adam. Nerede adam ama bize şans verme.
Her gün biraz daha aşkı tüketiyor.
Every day I'm shuffling. Boom boom boom.
Getting so loud, we have so much energy, I have to run, I have to go by.
Çok eğleniyorum. Ova, kuşlar, ağaçlar, böcekler.
Dokunulmazlık oyunları. Evet.
Bir evvelki oyunda patates oyunlarını, bir evvelki oyunda patates ödülü, bir evvelki oyunda patates ödülü var. <laughs> Söyleyemeyeceğim.
Aa, ne demiştim en son? Bulun şimdi. Hah, bitti, unuttum. Gitti hepsi.
Çok mu bunun lafını yapıyorsun? Balığı. <laughs> Bravo. Bravo.
Bakalım zaman neler gösterecek. İşte zaman bak, ağaçlar bile anladı neler olacak. All Star karışıyor, ben size söyleyeyim.
Hayatımda yaşadığım en
Evet Merve senle başlayalım. Ne oldu? Nasıl düştün orada?
Ya orada oyundan çıkmıştık ve çok sevgili şeylerimiz bizi bir an önce röportaj yapmamız gerekiyordu. Çabuk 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 dedi, oturdum. Tam iyi oturamamışım ki <laughs> çok sonra bayağı düştüm ve ben çekildiğini bilmiyordum şu an.
Bir de şu bölümü tam anlayamadım. Haydi buradan sonra nerede kalmıştım söyleyeyim bakayım. Hani...
Ya böyle zaten çok konuşuyormuşum ben, herkes ondan şikayetçi. Konuşuyorum konuşuyorum, anlatıyorum, içimi döküyorum. Sonra orada bir şey oldu. Ya bir şey geçti ya bir yengeç geçti, bir şey oldu. Orada unuttum. O yüzden <laughs> söyledim hani hatırlatın diye.
Peki Özlem senle de konuşalım biraz. Gerçekten güler yüzünle, sempatinle Survivor All Star'da gönülleri kazandın. Sen de bize Survivor değerlendirmesi yap.
Teşekkür ederim.
Baktığın zaman arkanda nasıl günler kaldı?
Çok güzel anılar. Hepimizin ikinci katılımıydı zaten. Hem ilk Survivor'ımızı hatırladık tekrar. Benim de düşüşüm güzeldi. <laughs> Burada olmak çok güzel.
Peki iyi ki katılmışım dedin mi?
Efendim?
İyi ki katılmışım dedin mi?
Tabii ki. İyi ki katılmışım, mutluyum.
Mutlusun yani.
Arkadaşlarımı da çok sevdim.
Sahra ile aranız nasıl?
Sahra'yla adada zaten sorunlarımızı çözmüştük.
Benden özür dilemişti. <laughs> Ben onun değişmek istediğini ve değiştiğini de gördüğüm için kırgınlığım geçti. Başka sorun zaten kimseyle yaşamadım. Burada da tatil yapıyorum açıkçası. Hiç sıkıntı yaşamadım. Yüzleşme olacak diye bir gerginliğim de yoktu. Güzel bir adı hayatım olmuş ki burada da bu kadar rahattım. Çok mutluyum.
Peki Anıl'la da sonra konuşacağım. O şarkı nereden geldi aklına merak ediyorum. Anıl, o şarkı nereden yani, merak ettim, şarkı esti mi?
Abi ben de anlamadım. Bir an orada ilham geldi ve söyleyiverdim. Ama güzelmiş ya. Yani biraz daha...
Az vermişiz yalnız. Biraz daha uzun olurdu belki.
Yok, o zaman böylesi iyidir. <laughs>